Gerçekleri tarih değil arşiv yazar. Darbeci Kenan Evren, darbe anayasasının referandumunda hayır diyenler için terörist diyordu. otuz beş sene sonra asrın liderimiz ve Binali Bey hayır diyenler için terörist diyor. Değerli gençler, laikmiş gibi yaparak aslında ticanilerin önünü açan on iki Eylül darbesinin anayasa referandumu Kasım bin dokuz yüz seksen ikide yapılmıştı. O günlerle bugünleri kıyaslayabilmeniz için Kasım bin dokuz yüz seksen ikinin gazete arşivlerine girdim. Buyurun hep beraber okuyalım. Ekonomi sayfasında çiftçi zorda, ürünün karşılığını alamıyor diye bir haber var mesela. Toprak Mahsulleri Ofisi Genel Müdürü ise geleceğe dair müjde vermiş. Bundan böyle asla buğday ithal edilmeyeceğini söylemiş. Nedir bugünkü durum? Kar başladı, doğuda yüzlerce köy yolu kapandı haberi var. Bu kış nasıl o köy yolları, açık mı? Yağma başlıyor, sahillere yapılaşma izni geliyor haberi var. Turizm Bakanlığı yetkililerimiz külliyen yalan demiş. bin dokuz yüz yetmiş sekizde başlayan Kurbağalıdere ıslah çalışmaları en geç bin dokuz yüz seksen üçte bitirilecek diye haber var, var kardeşim. otuz beş sene geçti. Kurbağalıdere'nin ıslahı ne vaziyette? Devlet Bakanı Nimet Özdaş vatandaşa kok kömürü dağıtmaya başlayacaklarını açıklamış. Mucidi oymuş demek ki. Merak ettim kim bu diye. Ahaliye avanta kömür dağıtalım, dua ederler, oylarını toplarız diyen arkadaş profesörmüş. Bilim ve teknolojiden sorumlu devlet bakanıymış. TÜBİTAK'ın kurucu genel sekreteriymiş, iyi mi? Başbakan ithalatı azaltacağımızı açıklamış. Başbakan Yardımcısı Turgut Özal da bundan böyle Türkiye'nin borçlanmayacağını açıklamış. İthalat azaldı mı sizce? Ya borcumuz? Siirt'te yüksek graviteli petrol bulundu haberi var. bin dokuz yüz seksen ikiden bahsediyoruz. O günden beri sırf benim hatırladığım otuz sekiz kere filan bulundu. Hatta geçen ay gene buldular. En yüksek graviteli. Gazeteci Ali Sirmen barış davasından yargılanıyor haberi var. Bugün Ali abinin çalıştığı Cumhuriyet Gazetesi komple hapiste. S S K'nın devletten altmış beş milyar lira alacağı varmış. S S K'yı kapattılar. Alacak verecek kalmadı.
O E C D Yardım Komisyonu Başkanı Ralph Gebert ekonomimizi methetmiş. Gayet sıhhatli büyüyorsunuz. Amerikan firmalarının Türkiye'ye yönelmesinden memnuniyet duyuyorum demiş. Daha ne desin herif? Adında meymenet yokmuş zaten. Geberteceği belliymiş. Özel dershanelerin kapatılması gündemde diye bir haber var. Duayen ayaklarına yatan bir gazeteci itiraz etmiş. Köşesinden döktürmüş. Dershaneye karşı çıkanlar aslında fakir fukaranın okumasına karşı çıkıyor. Bereket versin ki Eğitim Bakanlığımız sahip çıkıyor. Dershaneye gitmeyen çocuk ne yapacak? Sokağa düşecek, üç beş kuruş verip dershaneye gitse fena mı diye yazmış. Damardan yazmış ama. O tarihlerde henüz palazlanmamış olan dershanelerin Türkiye'nin başına aslında neler aç- açtığını herkes gördü mü bugün? Süleyman Demirel'in İsviçre'ye kaçan hayali ihracatçı yeğeni Yahya Demirel'in Devlet Malzeme Ofisi'ne sekiz milyon adet ampul sattığı ortaya çıktı diye haber var. E biz de merak ediyorduk birader. Nereden çıktı bu ampul diye. Hayalmiş, gerçek olmuş yani. Bakın ampul dedim, şahane bir örnek daha var. Köklü kuruluş olduğunu anlatmaya çalışan Ziraat Bankası tam sayfa reklam vermiş. Reklam sloganı olarak da ampul yokken biz vardık demiş. Güler misin, ağlar mısın? Ampul yokken sen vardın ama senin tapunu ampule verdiler, haberin var mı? Tekirdağ'da otomobil kamyonun altına girmiş, beş vatandaşımız hayatını kaybetmiş. Trafik facialarına tam gaz devam. Fenikeliler Türk mü diye manşet var. Fenikelilerin etnik kökeni araştırılıyormuş. Türk olup olmadıkları tartışılıyormuş. Çok şükür bugün artık o tartışma yok. A K P milletvekili o tartışmayı bitirdi. Türk filan yok dedi. Okur mektupları bölümünde televizyon eleştirisi döşenmiş birisi. İslam aleminin liderliğini yapmış bir neslin evladı olarak Flamingo Yolu gibi ahlaksız dizileri seyretmekten utanıyoruz demiş. Adalet Bakanı hakim ve savcı açığımız var demiş. O hakim ve savcıları kimin temin ettiğini gördük maalesef. Milli Eğitim Bakanı kadrosuzluk nedeniyle tayinleri yapılamayan öğretmenlerin en kısa sürede haklarının teslim edileceğini açıklamış. En azından kibar adammış. Moral vermeye çalışmış. Bugün artık bunu bile demiyorlar. Ataması yapılmayan öğretmenler kendilerine başka meslek arasın diyorlar.
Çin Ticaret Bakanı'nı kabul eden Tarım Bakanımız, her Çinliye bir portakal yedirebilsek ihracat sorunumuz hallolur demiş. Ayıp edilmiş aslında. Bu Tarım Bakanımıza Nobel ödülü verilmeliymiş. Ticaret Bakanlığımıza göre enflasyon azalmış. Fert başına düşen milli gelirimiz artmış. Aynı terane. Elektriğe zam gelmiş, suya zam gelmiş, benzine zam gelmiş. Yalaka basınımız o zamanlar da yalakaymış. Son zamma rağmen normal benzinde Avrupa'dan ucuzuz başlığı atılmış. Ürdün kralını Çankaya'da ağırlayan Kenan Evren, Arapları inanarak destekliyoruz, çok seviyoruz demiş. Ne acıdır ki bizim NATO generallerindeki Arap sevdası aslında bademlerden bile fazladır. Irak'tan Türkiye'ye geçerken Dicle Nehri'nde boğulan on kişinin cesedi bulunmuş. Apocu oldukları sanılan kişilerin üzerinde Kalaşnikov diye tabir edilen otomatik tüfek varmış. Ne P K K'dan haberi var sayın basınımızın o günlerde ne de nasıl yazıldığını bile bilmedikleri Kalaşnikov'tan. Peki bugünkü durum ne? Federal Almanya Dışişleri Bakanı Türkiye'nin sırtını sıvazlamış. En geç bin dokuz yüz seksen altıda A E T üyesi olursunuz demiş. Ki bugün Federal Almanya bile yok artık. İşsiz sayısı artıyormuş. altı yüz on üç bin kişiye yükselmiş. altı yüz on üç bin mi? Enerji Bakanlığımız doğalgaz diye bir yakıt olduğunu açıklamış. İran'dan döşenecek boru, boru hattıyla her sene sekiz milyar dolar kazanacağımız ifade edilmiş. E bu kafaya az bile döşemişler. Değerli gençler, kabak gibi görüldüğü üzere sorunlar aynı sorunlar. Tek farkı hepsinin korkunç şekilde büyümüş olması. Evet deyin, hepsini halledeceğiz dediler ama kakalamaya çalıştıkları anayasa sorunlarımızın hiçbirine derman değildi. Evet dayatmasına teslim olmayın. Habire kandırıldık diyenlerin sizi kandırmasına izin vermeyin. Bırak şimdi sen bundan sonra ne yapacağını. Sorunlarımızı halletmek için ne yaptın bugüne kadar? Madem çözeceksin, on beş senedir neden çözmedin diye sorun. Yılmaz Özdil.